Herkese merhaba arkadaşlar. Çok fazla sayıda videoların altına yorum yapılıyor ve Instagram'dan özel mesaj yoluyla velilerimiz ve öğrencilerimiz haliyle merak ediyorlar. Biz bu işin içinde olduğumuz için bizim de bildiğimizi düşünüp bizlere tabii ki meraktan soruyorlar. Yarın uzaktan eğitimin ilk günü olacak. Yarın uzaktan eğitimin ilk gününde herkes televizyonların başında ya da EBA'da telefonlarından dersleri dinlemeye başlayacaklar. Şimdi bir konuyla alakalı sizleri dilim döndüğünce aydınlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi herkes ne kadar biliyorsa aslında biz de o kadar konuya hakimiz. Yani biz de çok fazla bir şey bilmiyoruz süreçle alakalı. Bunu yaşayıp göreceğiz. Değinmek istediğim noktalardan ve en çok gelen sorulardan bir tanesi hangi konuya kadar çalışalım? Ya okullar açılırsa atıyorum üçgenlere çalışmasak mı acaba? Ya da işte dönüşüm geometrisine hiç bakmasak mı? Ya da işte cisimler konusu zaten işlenmez gibi sorularımız var. Yani bunları hiç çalışmayalım mı, çalışalım mı? Bu tarzda sorular geliyor. Bunlarla alakalı soru çözelim mi, çözmeyelim mi diye. Ben de tabii ki siz bilirsiniz diyorum. Bu videomda da düşüncelerimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz normalde şunda bile öğretmen arkadaşlarla anlaşamadık. Instagram'da, Facebook gruplarında birçok paylaşımda görüyorsunuzdur. Eşitsizlik konusu işlendi mi yoksa işlenmedi mi? Bir önceki videomda ben konuları ünite ünite analiz etmiştim. 2019 sorularına göre konular hakkında analiz yapmıştım. Hangi konudan ne kadar geldi diye ve eşitsizlik konusunu bazı sınıflarımda işleyemediğimi de söylemiştim. Şimdi Milli Eğitim'in müfredatına göre bizim Mart'ın sonuna kadar eşitsizliklerde yaklaşık 2 hafta kadar durmamız gerekiyordu. Bu öncelikli olarak geçen hafta işlememiz gereken konuydu ama tatil oldu. Ara tatilde öne çekmiş oldular. Yani biz 2 haftadır bunu zaten bitiremedik. Yani daha doğrusu bazı sınıflarımızda bitirmişizdir. Bazılarında belki bitirememiş olabiliriz. Eşitsizlikler konusu muallakta. Buna Mart'ın sonuna kadar diyorum. Siz yine kendi yorumunuzu yapın değerli veliler ve öğrencilerimiz. Eşitsizlikler konusu normal şartlar altında bitmiş olması gerekiyor Mart'ın sonuna kadar. Sonrasında ise bizim ara tatilimiz geliyordu. Tabii bu artık geçti. Yani ara tatil geliyordu. Sonra süreç bu şekilde gidiyordu. Nisan'da, pardon sınavda Haziran'da olacak şekilde. Şimdi Nisan'da biz hangi konuya geçiyorduk? Üçgenlere. İşte üçgen çizimleri, üçgenin yardımcı elemanları, işte Pisagor'du vesaire, eşlik, benzerlik büyük bir konumuz var. Neredeyse bir ay süren bir konu. Sonra Nisan'ın Mayıs'ın, daha doğrusu Nisan'ın 20'sinden sonra Mayıs'a doğru işte o civarlarda biz dönüşüm geometrisine kısa bir konumuz vardı. Öteleme yansıma konusunda yaklaşık bir hafta süren bir konuydu. O konu Mayıs'a doğru işlenecek. Yani çok tartışma yaratılmasın diye bitirenler de vardır. Nisan-Mayıs içerisinde dönüşüm geometrisini işlememiz gerekiyor. Sonra Mayıs ayında da Haziran'a doğru da işte yaklaşık yine büyük bir konumuz var. 3 hafta 4 hafta sürecek olan geometrik cisimler konumuz vardı. Şimdi ben bir video paylaşmıştım sizlere. Şimdi burada niye 5 soru var 4 soru var diye yani 11 tane sorudan var. Onu açıklamaya çalışayım. Bizim ünitelerimize göre <clears throat> ve biz 2019 sorularına göre şöyle bir video paylaşmıştım. 2 dakikanızı ayırıp da o videoya bakabilirsiniz. Bir önceki videoda oynatma listesinde rehberlik bölümünde 20 tane sorunun 20'sinin de hangisinin içinde tek konu, hangisinin içinde çift konu var diye bir analiz yapmıştım. 20 soru var, 27 tane konu var. Burada bunu bir aydınlatmak istedim öncelikle. Bu videoma bakabilirsiniz. Şimdi toplam 20 tane sorumuzda <clears throat> 9 tane sorumuz içerisinde geçen <clears throat> üçgenler, dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler konularında 9 tane soruda bunlar geçiyor. Yani biz <clears throat> 11 tane sorumuzun içerisinde bunları hiç görmüyoruz. 9 tane sorumuzun içerisinde de şu ana kadar yüz yüze görmediğimiz konulardan üçgenler, dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimleri görüyoruz. Şimdi biz bu 9 tane soruyu ne yapacağız? İlerliyorum birazcık. 2019 LGS'de 20 tane sorunun 13 tane sorusu tek konulu çıkmıştı. Yani kareköklerden soru gelmiş, sadece karekök bilgisi yeterli. <clears throat> Ya da karekök bilgimiz isteniyor, yanında Pisagor da verilmiş mesela. <clears throat> Yani ya tek konu ya çok çok konulu diyorum. Toplamda 20 soruda 13 soruda tek konu var, 13 tane konudan çıkmış. 7 soruda çift konu var, 14 konu da buradan. Toplamda 27 konuluk 20 sorumuz var. Bu 27 konuluk olan kısmın biz 18 konuluk olan kısmını zaten işlemişiz. Yani sınavın içerisinde dahil edilen 27 konunun 18'ini biz bitirmişiz. Geriye kalıyor 9 konumuz. Bu da %66'sını halletmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani sınavın yarısından çoğunu hallettik. 3'te 2'sini hallettik.
Bir sonraki kısma geçiyorum şimdi. Biz bu halledemediğimiz kısımları ne yapacağız? Şimdi herkesin kafasında televizyonlarda Milli Eğitim Bakanımız açıklanıyor. Kesinlikle sınavın ertelenmemesi taraftarıyım diyor. Bizim diyor senaryolarımız hazır diyor. Ertelenmemesi yönünde görüşlerini beyan ediyor. Bir önceki videoda zaten sizlere kendi düşüncelerini yayınlamıştım. Ben de bunları hepimizin aklından geçen <clears throat> senaryoları sıraladım. Senaryolarımız bittikten sonra herkesin aklında çok böyle büyük bir soru işaretleri oluşacak. Bunu anlamamız için sürecin ilerlemesi, vaka sayılarının bir yerde artmaması gerekiyor. Artmaması ve kontrol altına alındığını görülmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden senaryolardan hangisinin olacağını bilmiyoruz. Birinci senaryomuzda sınav tüm konular işlenene kadar ertelenir. Yani biz ne yapacağız burada? Şimdi senaryo 1'de <clears throat> diyelim ki Allah korusun işler daha kötüye gitti. Önünü alamadık. Biz şu anda Nisan ayında tatil ettik. Mayıs ayı da gitti diyelim. Ve konuları hiçbirini işleyemedik. Konularda bakanımız dedi ki işlenene kadar ertelenecek. Ne dedi bir tane konuşmasında? Yazında dedi ders yaparız. Bizim her türlü dedi hazırlığımız var. Ne yaparız? Şu an için ne yapacağız? <clears throat> Bu senaryoda okulların kapalı kaldığını görüyoruz ve yüz yüze eğitim yapılan konu en son eşitsizlik. Bizim bu 2 aylık süre içerisinde okullarımız açılmazsa ne yapacağız? Ben olsam şahsen eşitsizliğe kadar olan konuları otururum, bütün kitaplarımdan tekrar ederim, yeni nesil sorularını iyice çatır çatır yaparım. <clears throat> Çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, karekökler, veri analizi, olasılık, cebirsel, denklem, eşitsizlik, buraya yoğunlaşırım ve süreci beklerim. Bir sonraki konuya, üçgenlere geçmem. Çünkü okullar kapandı, ne yapılacağı belli değil. Sonra ne diyor? Yazın mı ders yapılacak arkadaşlar? Yazın öğretmeni ya da işte öğrenciyi yazın buluşturacaklar bu konu. Yani bu senaryo birazcık yani olmayacak bir senaryo gibi geliyor bana. Yani bu senaryo olursa ben olsam üçgenlere, dönüşüm geometrisi ve cisimlere şu an itibariyle kendi kendime evde çalışmaya geçmem. Çünkü çıkıp çıkmayacağı hakkında bilgimiz yok. İkinci senaryomuz, bakanlık der ki bu sayılara, vakalara göre bir inceleme yaparlar ve sınavı erteleyeceklerini açıklarlar. Konular da bitmeyebilir. Yani sınavı erteliyorum, 7 Haziran'da değil ama resmi tatil ne zaman? Temmuz 1 itibariyle mi başlıyor öğretmenlere? 7 Haziran değil ama atıyorum işte 28 Haziran'a erteledim dedi. Erteleyeceği 3 haftam var. 3 hafta içerisinde biz neyi işleyebiliriz? Yine açıyorum bakın müfredatımı. 3 hafta demek yani bir ay diyelim. Bir ay içerisinde biz ne işleyebiliriz? Bir ay içerisinde biz gideriz üçgenleri bile bitiremeyebiliriz. Yine dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler konuları sınava dahil olmaz.
Bilmem anlatabildim mi? Diyelim ki 4 hafta mı ertelendi? 4 haftada ancak eşitsizlikler biter, üçgenler bitmeyebilir. Diyelim 5 hafta mı ertelendi sınav? Yine eşitsizlikler ve üçgenler dahi bitmeyebilir. Yani yine dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler askıda kalır. Yani bunlar yüz yüze eğitimle verilmeyebilir. Bu senaryomuza göre. Yani senaryomuzda sınav ertelenecek ama konular bitmeyebilir. Yani yüz yüze olarak bitmeyebilir. Üçüncü senaryomuzda sınav ertelenmez ve konular belirsiz kalır. Yani ne demeye çalışıyorum? Sınavı ertelemiyorlar, 7 Haziran'da yapacaklar ama atıyorum önümüzdeki hafta okullar açıldı. O zaman süreçte zaten sadece son konumuz geometrik cisimler işlenmeyebilir o zaman. Diyelim ki okullarımız 2 hafta sonra açıldı ya da 3 hafta sonra açıldı. 3 hafta sonra diyelim 4 hafta sonra okullar açıldı. <clears throat> Diyelim ki Nisan'ın ilk haftasında okulları açacaklarını söylediler. Nisan'ın ilk haftası okulların açılması demek bizim bir ay geride olduğumuzu gösterir. Bir ay geride olduğumuzu gösterecekse bir aylık konumuz işlenmez. Yani geometrik cisimleri sınavda görmeyeceğiz anlamına gelir. Sınav vaktinde yapılırsa. Bu tarz senaryolar çoğaltılabilir arkadaşlar. O yüzden bilmiyoruz sürecin ne olacağını. Yarından itibaren bir bakacağız, görmeye çalışacağız. Şimdi başka sorularımızdan bir tanesi gelen. Okullar şu kadar gün sonra açılırsa ve işte ne olur diye soruluyor. Şimdi biz de bilmiyoruz okulların ne zaman açılacağını. O yüzden biz bu tabloyu beraber dolduralım. Örneğin okullarımız diyelim 45 gün sonra açılırsa, 45 gün sonra açılması demek bu 45 günü ya yüz yüze olarak telafi edeceğiz. Yani sınav ertelenirse olacaktır ya da sınav ertelenmezse. Sınav ertelenmezse çok basit. Sınav ertelenmezse 45 günlük konuyu sondan geriye doğru sayarız. Geometrik cisimler örneğin kaç hafta? Diyelim 3 hafta mı? 21 gün geometrik cisimlerle dönüşüm geometrisini sınavda görmeyiz. Çünkü orayı yüz yüze eğitimle almamış oluruz. Üçgenlerin de bir kısmı atıyorum Pisagor'a kadar olan kısmını görmemiş oluruz. Bunu bakanlık bize ilan eder. Ona göre ertelenmezse eğer sınav, ona göre konuları sondan geriye doğru tek tek müfredattaki haftalardan sayar çıkartırız. Sınavımız ertelenirse bu sefer de şu olacak. Okullar diyelim ki 45 gün diyelim sonra açılacak. Ya da sallıyorum 30 gün sonra açılacak arkadaşlar. 4 hafta sonra okullarımız açıldı diyelim. Sınavın ertelendiği tarihe bakacağız. Normalde 7 Haziran'da mı yapılıyor? Okullar normalde 19'unda mı kapanacaktı? 2 hafta erteledim dedi. Sınavı da 21 Haziran pazar gününü aldım dedi. Sallıyorum. Sınavı 21 Haziran'a alırsa 7 Haziran'dan 2 haftalık konuyu yüz yüze daha fazla işlemiş oluruz. Ama 30 gün okul kapalı kalacaksa, yani 4 hafta okul kapalı kalacaksa 2 haftalık konuyu yine yüz yüze görmemiş olacağız. Yine geometrik cisimler gidecek arkadaşlar.
Buradan buna dikkat edelim. Başka bir sorumuz, okullarımız hiç açılmazsa, okullar açılmazsa yani Allah korusun vakalar büyüdü, şehirlerimize yayıldı. Bizden de öğrencilerimizden de korkuyoruz. Yani hiç açılmazsa sınav yapılmayabilir. Onu da bilmiyoruz. Ama bakanımız her türlü senaryomuz hazır, sınavımız yapılacak ve ertelenmeyecek diyor. Sınav ertelenmezse arkadaşlar, hiç açılmazsa bunu artık biliyoruz. Nereye kadar? Eşitsizliğe kadar sorulardan sorumlu olacağız. Tutup da yine üçgenlere, dönüşüme, geometrik cisimlere çalışmaya şu anda gerek yok. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani sınav ertelenmezse, 7 Haziran'da yapılırsa, sınav ertelenirse sınavın ertelenme tarihi bize duyurulur. Yani bütün basın zaten bunu davulla zurnayla bunu bize duyururlar. Sınav diyelim ki ertelendi, Temmuz ertelendi, bir ay ertelendi. Bir ay ertelenirse hemen tekrardan yine senaryomuzu oluşturacağız. Diyelim sınav ertelendi, sınavın ertelenmesi ve yazın öğretmenleri kurslara davet etmeli, öğrencilerle buluşturmaları ve yüz yüze eğitim yapmaları gerekiyor. Milli Eğitim'in yüz yüze eğitim olacak. Yazın Temmuz ertelendi diyelim ya da Ağustos ertelendi. 2 ay boyunca öğrencilerin hiçbirisi hiçbir yere gitmeyecek. Allah'ın sıcağında sınıflarda verimli bir şekilde ders yapılacak. Konular bitirilmeye çalışılacak mesela örneğin. Bunu da çok fazla ben olası görmüyorum. Yine <clears throat> diyelim ki bir ay ertelendi. Bir aylık süre içerisinde biz tutup da burada yaklaşık olarak 2,5 aylık konuyu anlatacak halimiz yok. Yine geometrik cisimler ve dönüşüm geometrisi karşımıza sınavda çıkmayabilir. Benim kuvvetle muhtemel düşüncem bu arkadaşlar. Bundan sonra da özel bir şekilde Instagram'dan DM'den yazanlara, YouTube videosunun altına yorum yazanlara lütfen bu videomu 5 dakikanızı 10 dakikanızı ayırıp da bakarsanız benim bildiklerim bunlar. Yani biz bu videoda neyi anlıyoruz? Biz şu anda süreci sadece yorumlayabiliyoruz ve hiçbir şekilde net bir bilgimiz yok. Umarım sınavlar gelip geçici. Öğrencilerimiz tabii ki çok emek verenler çok büyük bir stres altında, stres yapmanıza gerek yok. Sonuçta bir sınav yapılacak. Bu sınavın içerisinde istediği kadar konuyu koysunlar, fark etmez. Çalışan, emek veren bu sınavı kazanacaktır. Milli Eğitimimizin yapmak istediği tek şey bu süreçte öğrencileri psikolojik olarak fazla kötü bir duruma yol açmadan, bakanımız ne diyor? Gayet böyle sakin bir şekilde ne diyor? Lütfen diyor rahat olun. Bizim diyor her türlü diyor planımız hazır diyor. Sonuçta Fen Lisesi'ne gidecek bir öğrenciyi seçmek için sınav yapılacak. Ha 6 tane üniteden sınav yapılmış, ha 5 tane üniteden. Yani burada size bir de şu kolaylığı sağlamış. Bakanlığımız demiş ki öğretmenlerinizin size anlatmadığı konudan soru sormayacağım demiş. Yani her türlü senaryoya hazır olmamız gerekiyor. Bu senaryolardan hangisi olursa olsun Kapımız şuraya çıkıyor. Son konularımız dönüşüm geometrisi, cisimler ve üçgenler konusunun büyük bir çoğunluğu sınavda biz pozisyonumuzu akışa göre belirleyeceğiz. Bir hafta sonra bakacağız ne olmuş, 2 hafta sonra ne olmuş, bir ay sonra ne olmuş diye bakacağız ve ona göre belirleyeceğiz bu konulara ağırlık verip vermeyeceğimizi. Tutup da şu anda cisimler konusundan, dönüşüm geometrisinden oturup da konuları stres yaptıracak şekilde kendimize bu konuları kafamıza takmamıza gerek yok. Süreci bakacağız, göreceğiz. Şu anda tek yapmamız gereken çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, olasılık, cebirsel ifadeler, denklemler, bu eğim konusu, grafikler, bunları harfiyen bilmemiz. Eşitsizlikler konusunda da benim tavsiyem, sonuçta bu konuda bir kısmı okullarımızda işlendi, hatta bitiren okullarımız var. Eşitsizlikleri de zaten giriş yapılmış bir konu. Okullar herhangi bir şekilde açıldığında ya da işte atıyorum ertelense de atıyorum sizi öğretmenleriniz bir haftada görse ilk anlatacakları konu eşitsizlikler ya da üçgenlere giriş yapacaklar. Eşitsizlikler konusuna da bu ilk 4 ünitemize şunlara harfiyen çalışıp sonrasında çalışıp çalışmayacağımıza üçgenlere ya da geometrik cisimlere, dönüşüm geometrisine süreçle beraber öğretmenlerinizle beraber karar verin. Benim size tavsiyem burası hallolsun. Şu an itibariyle %66'sıdır ama sınavda belki de burası %90'a çıkacak arkadaşlar. Hepinize bu süreçte başarılar diliyorum. Evlerinizden çıkmayın, evinizde vakit geçirin. Bu hastalığı hep beraber yenmeye çalışalım.